Merhaba değerli kardeşlerim. Kur'an'ı, İslam'ı ve ahir zamanı anlattığımız bir Nur'a Yöneliş programında da karşınızdayım inşallah. Bildiğiniz gibi kutsal kitabımız, rehberimiz Kur'an'da pek çok özlü ve hikmetli bilgi verilir. Bu bilgiler arasında en önemlilerinden biri de Müslümanın toplum içinde ne gibi insanlarla karşılaşacağını anlatan ayetlerdir. Müslümanlar Kur'an'da anlatılan güzel ahlakı samimiyetle yaşamaya çalışan insanlardır. Allah'ın ayetlerinde bildirdiği gibi bu ahlakı diğer insanlara da anlatan müminler farklı insanlar ve farklı tepkilerle de elbette karşılaşırlar. Kimileri bu anlatılanları dinler, kimileri ise karşı çıkar veya tepkisiz kalırlar. Tüm bunlar Kur'an'da bizlere anlatılır ve biz de hangi durumlarda nasıl davranmamız gerektiğini Kur'an'dan öğreniriz. Ben de bugün Kur'an'da sık sık durumları haber verilen bir topluluğu Bediüzzaman Said Nursi'nin kafirden eşeddir yani daha şiddetlidir dediği münafıkları anlatmak istiyorum. Münafıklar Kur'an'da pek çok ayette anlatılan gerçekte mümin olup iman etmedikleri halde sanki iman ediyormuş gibi davranan insanlardır. Müminlerin arasına girmeye, sanki onlardanmış gibi davranmaya çalışan münafık kelime anlamı olarak nifak çıkaran, bozgunculuk ve fitne üreten demektir. Münafıkların sadece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Mekke ve Medine'de yaşadığını düşünmek çok yanlış olur. Çünkü münafıklar müminlerin yaşadığı her dönemde mutlaka vardır ve faaliyet içerisindedirler. Bu kişiler sinsice kimi zaman kendileri gibi samimiyetsiz bir din anlayışına sahip kimselerle ittifak içine girerek hakkı gizleyip batıl olanla değiştirmek, dinde ayrılık çıkartmak, müminlere maddi manevi zarar vermek amacını taşırlar. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. O size ayetlerini gösterecektir. Siz de onları bilip tanıyacaksınız. Hükmü gereğince çağımızda da bu tür insanların bir Kur'an mucizesi olarak tam Kur'an'da tarif edildiği gibi davrandıklarını görebiliriz. Dolayısıyla Allah'a ve dine karşı sinsi bir savaş yürüten münafıkların gerçek kimliklerini deşifre etmek Allah katında inşallah karşılığı umulacak bir ibadettir.
Müminler münafık özelliklerine bakarak kendilerini de eğitmekle yükümlüdürler. Hatalı bir davranışın münafık veya inkarcı özelliği olduğunu bilmek, müminin bu tür bir davranışa karşı çok daha dikkatli olmasını sağlar. Münafıklar iman eden samimi Müslümanlara dış görünüş olarak benzeyebilirler. Fakat iç yüzleri bambaşkadır. Münafıklar dıştan bakan bir kimseye dini yaşadıkları izlenimini verebilir. Konuşmalarıyla, tavırlarıyla Müslüman taklidi yapabilir, ibadetleriyle kendilerini dindar kimseler olarak tanıtabilirler. Ancak onların dine bakış açılarının temelinde öncelikle menfaat sağlama, kendi istek ve tutkularını tatmin etme amacı yer alır. Münafıklar müminlerin yaşadığı ortamdaki güzelliklerden istifade etmek isterler. Allah'ın katından bir rahmet olarak Müslümanlar üzerinde oluşturduğu bolluk, bereket, güzellik, huzur, güven, neşe, kardeşlik, şefkat, merhamet, sevgi, saygı ortamından faydalanmaya çalışırlar. Bu menfaatçi yaşam biçimlerini ise hiç kimsenin fark etmediğine, Müslümanları kandırdıklarını düşünürler ve bunu zekalarıyla çok iyi başardıklarına inanırlar. Ancak münafıklar bu düşünceleriyle çok ciddi bir yanılgı içindedirler. Çünkü samimiyetsizlik iman gözüyle bakıldığında anlaşılabilir. Fakat her şeyden önemlisi gizlinin gizlisini bilen, her şeyin iç yüzünden haberdar olan Allah bu kimselerin gerçek yüzünü bilmektedir. Dolayısıyla göstermelik olarak taşıdıkları mümin alametleri Allah katında kabul görmez. Allah münafıkların samimiyetsizliklerinden, gizli kaldığını düşündükleri yönlerinden haberdardır ve onları da ortaya çıkaracak olandır. Kur'an'da münafıkların sadece kendilerini aldatabileceği şöyle haber verilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Oysa onlar yalnızca kendilerini aldatıyorlar ve şuurunda değillerdir. Bir toplum içinde müminler varsa bu müminlerin arasında da bir de münafık grubu olmasının Allah'ın bir kanunu olduğunu Kur'an ayetlerinde görüyoruz. Münafıkların müminlerin içinde yaşamalarının nedenleri arasında menfaat sağlamanın yanı sıra kendi düşük akıllarınca mümin topluluğunu içten yıkmak da vardır. Allah'ın elçisine ve müminlere karşı gruplaşarak inkarcılara destek verirler ve iman edenlerin dağılmalarını sağlamak isterler.
Münafıklar insanları iman ettiklerine ikna etmeye çalışan kişilerdir. İnsanlara yönelik yaşarlar. Müslümanlarla beraberken ibadetlerini yerine getirip iman edenler gibi davranıp konuşabilirler. Onlardan uzaklaştıklarında ise ibadetlerini terk edebilir, tıpkı bir inkarcının uslubuyla konuşabilirler ve dinsiz bir kimsenin umursuzluğu içinde davranabilirler. Ancak münafıkların böyle bir taklit kabiliyetleri olsa da Allah Kur'an'da onların bu durumlarının mutlaka ortaya çıkacağını bildirmiştir. Kur'an'da Allah münafıklara şöyle dikkat çekmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İnsanlardan öyleleri vardır ki biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Oysa inanmış değildirler. Sözde Allah'ı ve iman edenleri aldatırlar. Oysa onlar yalnızca kendilerini aldatıyorlar ve şuurunda değiller. Kalplerinde hastalık vardır. Allah da hastalıklarını arttırmıştır. Yalan söylemekte olduklarından dolayı onlar için acı bir azap vardır. Münafıklar hayatlarının her anına yansıyan maddi manevi bir pislik içindedirler. Allah şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Artık siz onlara sırt çevirin, onlar gerçekten pistirler. Ayetiyle bu kimselerin durumlarını bildirmiştir. Zihinleri sürekli olarak kötülük tasarlama, tuzak kurma, hainlik, kin, yalan, haset gibi pek çok olumsuzlukla meşgul olduğundan yüzlerinde de imanın nuru oluşmaz. Müminler ise her zaman Allah'ın rızasını gözetip hayır ve iyilik düşündükleri için yüzleri son derece nurludur ve Allah'ın bir ayetinde belirttiği gibi onların şeytandan Allah'ım sana sığınırım belirtileri secde izinden yüzlerindedir. Münafıkların kalplerindeki hastalığın sık sık ortaya çıktığı durumlardan biri de Kur'an ayetleri hakkındaki yorumlarıdır. Gerçekten iman etmedikleri için Allah'ın müminlere samimiyetlerine karşılık verdiği anlayış ve ilimden yoksundurlar. Bu yüzden Kur'an okuduklarında ayetlere işaret edilen anlamlara, verilen öğütlere, hatırlatmalara akıl erdiremezler. Her fırsatta müminler arasında ayrılık çıkarabilecekleri ya da kendi nefsi çıkarlarına uydurabilecekleri şekilde ayetleri çarpık yorumlarlar. Kimi zaman da verdikleri tepkilerden, ayetlerden etkilenmedikleri açıkça anlaşılır. Münafıkların bu durumlarını bildiren bir ayet şöyledir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Bir sure indirildiğinde onlardan bazısı bu hanginizin imanını arttırdı der. Ancak iman edenlere gelince onların imanını arttırmıştır ve onlar müjdeleşmektedirler.
Münafıklar şeytanın etkisiyle imanlarındaki bu bozukluğu müminlere de aşılamak isterler. Bu çarpık yorumlarını dile getirirken çevrelerindeki kişilerin kalplerine vesvese verme, onları kuşkuya düşürme ya da müminler arasında ayrılık çıkarma gibi amaçlar da taşırlar. Müminler Allah'ı çok anan, samimiyetle Rabbimize dua edip yönelen ve ondan bağışlanma dileyen kimselerdir. Hem kendi içlerinde Allah'ı çok anarlar hem de konuşma, hal ve tavırlarıyla çevrelerine Allah'ı hatırlatırlar. Allah'ı anmaksa her an Allah'ın varlığının, nimetlerinin şuurunda yaşanmasının bir göstergesidir. Münafıkların en belirgin özelliği ise Allah'la bağlantılarının olmayışıdır. Kalben Allah ile birlikte değildirler. Rabbimize yönelmez, ona anmaz, ondan bağışlanma dilemezler. Bunu kendi düşük akıllarınca Müslüman görünmek için gereken bir zorunluluk gibi görürler ve Allah'ı ancak çok az anarlar. Allah bir Kur'an ayetinde bu gerçeği şöyle bildirir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Gerçek şu ki münafıklar sözde Allah'ı aldatmaktadırlar. Oysa O onları aldatandır. Namaza kalktıkları zaman isteksizce kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar ve Allah'ı ancak çok az anarlar. Münafıklar Allah'ı hatırladıklarında Allah'ın büyüklüğünü, gücünü, sanatını, ilmini takdir edemediklerinden dolayı Allah'ı gereği gibi anmazlar. Allah'ı anmadaki amaçları müminleri taklit etmek olduğu için gerek ifadeleri, gerekse üslupları içten, candan ve samimi olmaz. Bununla birlikte Allah'ın anıldığı ortamlardan da kasıtlı olarak uzak durur, çeşitli bahaneler öne sürerek kaçmaya çalışırlar. Aynı şekilde münafıklar, Kur'an'ın okunduğu ortamlardan da kaçış içindedirler. Çünkü Kur'an'ı dinlediklerinde unutmak istedikleri ve düşünmekten kaçtıkları ölüm, ahiret, cehennem gibi gerçeklerle yüz yüze gelecekler ve bu gerçekler de vicdanlarına baskı oluşturacaktır. Allah bir ayette münafıkların bu tutumunu şöyle haber verir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım ki onlar beni zikretme konusunda gözleri bir perde içindeydi. Kur'an'ı dinlemeye katlanamazlardı. Münafıkların bir başka önemli özelliği yalan söylemeleridir. Allah'tan korkmadıkları için sıkıştıkları durumlarda hemen yalana başvururlar ve böylece müminleri kandırabileceklerini sanırlar. Yalan yoluyla kendilerine verilen sorumluluklardan kaçmayı denerler. Münafıklar zorluk ve sıkıntı anlarında da müminleri terk ederek kendi çıkarlarını korumaya bakarlar. Ancak bunu da her zamanki gibi kendilerini haklı göstermeye çalışarak yaparlar. Akılsızca bahaneler öne sürerek müminleri haklı olduklarına inandırmaya çalışırlar.
Allah Kur'an'da münafıkların bu akılsız davranışlarını şöyle haber vermiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlardan bir toplulukta gerçekten evlerimiz açıktır diye peygamberden izin istiyordu. Oysa onların evleri açık değildi. Onlar yalnızca kaçmak istiyorlardı. Müminlerin en önemli vasıflarından biri iyiliği emredip kötülükten men etmektir. Yani bir mümin insanları elinden geldiğince iyiliğe, Kur'an ahlakına çağırır ve mümkün olduğunca kötülüklere engel olmaya uğraşır. Münafıkların tavrı ise bunun tam tersidir. Dinin ve müminlerin yararına olan faaliyetleri engellemeye çalışırlar. Müslümanların lehine sonuçlanacak olan gelişmelerden rahatsız olurlar. Buna karşın bencil istek ve tutkuları yönündeki her hareketin başını çekerler. Müslümanlara zarar vereceğini, onları sıkıntıya uğratacağını düşündükleri hareketlerinde tümüne destek olurlar. Münafıklar Allah'ın rızasına uymadıkları, onun rızasına uygun işleri çirkin gördükleri için saparlar. Oysa müminler için Allah'ın rızasına uygun hareket etmek esastır ve müminlere neşe, mutluluk veren de Allah'ın rızasını aramaktır. Buna karşılık münafıklar ibadetlerin tümünü çirkin karşılarlar. Her şeyin yaratıcısı olan Allah'a kulluk etmenin hazzını yaşayamazlar. Münafıklar diğer tüm inkarcılar gibi Allah'a karşı nankördürler. Kendilerini yaratmış olan ve türlü nimetlerle yaşatan Allah'a sürekli nankörlük eder, onun hükümlerinden yüz çevirirler. Münafık sürekli olarak güvensizlik içindedir. Allah'a teslim olmaz, sürekli kendini olmadığı biri gibi göstermeye uğraşan, sürekli olarak kendini etrafa ispatlamaya ve bunun için rol yapmaya çalışan bir insanın rahat, huzurlu ve güvenli olması da elbette mümkün değildir. Bu tedirginlik ve güvensizlik psikolojisi içinde çevrelerinde gelişen her olayın kendi aleyhlerinde olacağını sanırlar. Yani her yeni gelişme üzerine ikiyüzlülüklerin ortaya çıkacağından endişe ederler. Kur'an'da münafıkların bu ruh hali şeytandan Allah'ım sana sığınırım, her çareyi kendileri aleyhine sanırlar ayetiyle ifade edilir. Münafığın en belirgin özelliklerinden biri de her ne kadar kendisini güçlü göstermeye çalışsa da en küçük bir olayda dahi hemen ümitsizliğe ve karamsarlığa kapılmasıdır. Münafık nefsiyle ters düşen en ufak bir konuda hemen gevşeklik göstermeye başlar. Allah'ın desteğinin, yardımının, her şeyin üzerindeki kontrolünün, her şeyi hayırla yarattığının bilincinde değillerdir.
Samimiyetle Allah'a teslim olan bir Müslüman, Allah'ın yarattığı görüntülerin sürekli değişmesini ibretle, heyecanla, şükürle, tevekkülle izler. Buna karşı münafıklar için korku, tedirginlik, sabırsızlık, huzursuzluk vardır. Şeytanın yoğun olarak etkisinde olduklarından dolayı münafıklar karşılaşılan olayların Allah'ın rahmeti, bilgisi ve planı dışında geliştiğini zannederler. Yaptıkları konuşmalardan her olayın kaderde yaratıldığından gafil oldukları anlaşılır. Allah'ın yarattığı kusursuz kaderde ise müminler için her olay hikmet ve hayır üzerine yaratılmıştır. Müminin yapacağı da oradaki hikmetli anlamaya çalışarak kaderdeki planın güzelliğini görüp sevinç duymasıdır. Münafıkların ise hayatları sıkıntılıdır. Yaptıkları kötülük dolu planlar yine Allah'ın katında bellidir ve bozulması da kesindir. Münafıklarla ilgili Kur'an'da bildirilen tüm ayetler Allah'ın mümin topluluğu içindeki münafıkları mutlaka ortaya çıkaracağını göstermektedir. Münafıklar kendi düşük akıllarınca ne kadar zeka oyunları yapıp gerçek yüzlerini gizleseler de Allah'ın dilediği bir zamanda müminler tarafından mutlaka tanınacaklardır. Çünkü bu onların kaderidir. Allah onları bunun için yaratmış ve bir hikmet üzere imtihan olunması için onları müminlerin arasına koymuştur. Kur'an'da münafıkların tüm tavırları, sözleri, faaliyetleri ayrıntılı olarak anlatıldığı için sonuç olarak bu söz ve davranışları eksiksiz olarak söyleyecek ve yapacaktır. Kaderindeki bu gerçekten kaçması mümkün değildir. Allah münafıkların asla saklı kalamayacağını Kur'an'da şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Yoksa kalplerinde hastalık bulunanlar Allah'ın kinlerini hiç ortaya çıkarmayacağını mı sandılar? Eğer biz dilersek sana onları elbette gösteririz. Böylelikle onları simalarından tanırsın. Andolsun sen onları sözlerin söyleniş tarzından da tanırsın. Allah amellerinizi bilir. Andolsun biz sizden mücahit olanlarla sabredenleri bilinceye, belli edip ortaya çıkarıncaya kadar deneyeceğiz ve haberlerinizi sınayacağız, açıklayacağız. Ayetlerde de bildirildiği gibi Allah münafıkları yüzlerinden ve konuşmalarından müminlere tanıtabilir. Nitekim münafığın iki yüzlü ruh hali içindeki korku ve huzursuzluk yüzüne ve konuşmalarına yansır. Münafıkların bu iki yüzlülükleri nedeniyle karşılaşacakları ise inşallah hem dünyada hem de ahirette acıklı bir azaptır.
Değerli kardeşlerim, münafıklar daha birçok özellikleriyle ve çeşitli örneklerle Kur'an'da detaylı olarak anlatılmıştır. Ancak biz bugünkü programımızın sonuna geldik. Yepyeni konularla haftaya Allah'ın izniyle yeniden karşınızda olacağım. Allah hayırlı, hepinize güzel bir hafta nasip etsin. Allah'ın sevgisi, rızası, rahmeti üzerimize olsun inşallah. Hoşça kalın.